Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar bakalım e, ilk mesajları alalım. Bir hafta için ana gündem maddesi ne olacak teraziler için? Soralım bakalım kartlara. Kupa altılısı, güç kartı ve kılıç üçlüsü. Şimdi burada diyor ki bir konuda geçmişe dönüp bir muhasebe yapıyorsun terazi burcu. Yani geçmişteyken o olayın içindeydin sen ve belki de e, bugünkü bakış açına sahip değildin. Ama şu anda geçmişe gidiyorsun, bir o zaman göremediğin bir şeyleri fark ediyorsun diyor. Ve bu fark ediş seni güçlü kılıyor. Yaşadığın bir olay olabilir, bir tecrübe olabilir. Ben o zaman bunu fark etmemiştim, şu anda gördüm diyeceğin, güçleneceğin bir konu var. E, kendini daha iyi hissedeceğin bir konu var diyor geçmişe dönüp baktığında. Bir devam edelim bak. Kılıç ası, para kralı ve kılıç beşlisi. Hmm. Evet, teraziler. Şimdi burada da senin kayıp olarak gördüğün bir şeyin sana kazanç olarak dönmesinden bahsediyor. Yani bir şey yok bildim belki. Bu bir insan olabilir, iş olabilir. Nasıl olsa olmadı o şey dedin. Ama onu dediğin anda da sana dönüp gelmesinden bahsediyor. Bu bir teklif, bir görüşme, bir mesaj, böyle bir e, enerji ya da hani o beklediğin kişi belki dedin ki ya bununla da bir şey olmayacak. Yani ne yapayım ben de işime bakayım bari dedin. Dediğin zaman bu kişiden e, adımlar, mesajlar <laughs> gelmeye başlıyor falan. Bunun gibi bir şeyden bahsediyor. Hadi inşallah güzel olanlar olsun diyelim. Ay terazi burcu kim bu? Bak şimdi. Çok e, negatif mizaçlı birisi var. Bu senin çevrenden birisi. Seni çok iyi tanıyan birisi. E, ve çok negatif. Yani bu insan diyor ki sen bunu hayatına alıyorsun. Bunu her işin içine karıştırıyorsun. Sen bunu işin içine karıştırdıkça bu daha da olayları edip bırakıyor. Yani şöyle e, belki de e, nasıl söyleyeyim bir yakının olabilir bu. Bir şeyleri e, sen hallet dediğim bir yakının olabilir. Ya da e, iş verdiğim birisi olabilir. Ya da hani benim adıma şunu yap dediğim birisi olabilir. Yani bu kişi eline yüzüne bulaştırıyor. Ya da bir yakınına bir şey emanet ediyorsun. Diyorsun ki bu sende kalsın, sen bunu halledersin. Halledemiyor. Ya da işte bir işin var. Diyorsun ki şunu da sen yap, yapamıyor. Öyle birisi var. Sen bunu bu hafta fark edeceksin ve diyeceksin ki hani bütün bu saçmalıkların arkasında bu varmış. Çünkü bu yüzden işler aksıyormuş ya da bu süreç olmuyormuş diyeceğim bir durumdan bahsediyor. Devam edelim.
Ha, teraziler. Şimdi bu ne? Şimdi burada istemem yan cebime diyen birisi var. Yani diyor ki hani eee, senin ona karşı duyguların olduğunun farkında. Kendi duyguları da var zaten. Ama hani davranış şekline baktığında diyorsun ki bu kişi eee, böyle sanki istemiyormuş gibi davranıyor. Sanki hani sen olsan da olur olmasan da olur gibi davranıyor ama tam tersi. Aslında böyle seni çok düşünüyor. Ama istemem yan cebime gibi ayaklar yapıyor. Sen bu hafta bunun niyetini anlayacağını söylüyor terazi burcu. Neyi neden yaptığını kavrayacağını söylüyor. Çünkü mesajların arasında ipuçları verecek. Kendini böyle ele verecek bu yaptığı hareketlerde yalan olduğunu anlıyor olacaksın diyor. Birisi böyle cool görünmeye çalışmış da ipliği pazara çıkıyor gibi diyebilirim. Bakalım. Hmm. Ay çok güzel. Çok güzel. Şimdi diyorsun ki herkes hak ettiğini alıyor bu hayatta. Ben de hak ettiğimi alıyorum. Hem aşk anlamında hem maddi anlamda. Yani eee, belki görmeyi beklediğim bir şey vardı, tamam mı? Dedin ki hani e, ben burada bunu hak ettim ve bunu görmek istiyorum. Ya da bir şeyi görmek istiyorum. Doğrusu buydu dediğin, hani o olayı görmek istiyorum falan dersin ya, bir ortaya çıksın da bir göreyim falan. Öyle bir olay yaşanacak gibi görünüyor bu hafta. E, bir ifşa mı desem bu ya da hak edenin hak ettiğini alması mı desem? E, şöyle arkana yaslanıp şöyle <laughs> ah canım benim falan deyip şöyle bir gülmek mi desem terazi burçları hani olaylar karşısında böyle bir şey var ama mutlusunuz, enerjiler de sizden yana, çok güzel gördüm. Şimdi eğer ki e, bireysel anlamda sorularınızı sormak isterseniz, canlı benimle görüşmek, yaşadığınız şeylerle ilgili yorum almak isterseniz aşağıdan sitemize e, üye olup sorularınızı gönderebilirsiniz. Canlı görüşebiliriz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.